Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde vezire karşı piyon mücadelesini inceleyeceğiz. Önceki dersimizde kaleye karşı piyon mücadelesini izlemiş ve şahın yardımı olmadan kalesi olan tarafın galip gelemediğini, kazancı ulaşamadığını görmüştük. Acaba vezire karşı piyonda da durum böyle mi? Tabii bu oyunun farklı bir yanı şu, vezir güçlü bir taş olduğu için piyonu da terfi edecek noktaya kadar getirdik. Yani bir hamle sonra terfi edecek. Acaba vezir bir hamle sonra terfi olabilecek olan geçer piyonu durdurabilir mi? Arkadaşlar tek başına tabii ki durdurabilir. Ama oyunu kazanma noktasında şahının yardımına ihtiyacı var. Ve burada çok güzel bir yöntem var. Hemen o yöntemi inceleyelim. Örneğimize başlayalım. Öncelikle şahımızı adım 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 bu bölgeye getirmemiz, yaklaştırmamız gerekiyor. Ama buna vaktimiz yok. Şahımızı oynadığımız anda beyazlar piyonun veziri çıkar. Ne yapmamız gerek sizce? Şah çeksek kaçar. Şah çeksek kaçar. Ama şah çektiğimizde, siyahlar vezire şah çektiğinde beyaz şahı piyonun önüne gitmeye zorlayabilirse işte o zaman şahına adım adım gelmek için fırsatı olabilir. Çünkü şahını geldiğinde beyazlar piyonunu kendi şahından dolayı vezir yapamayacak, terfi ettiremeyecek. İşte şimdi siyahlar bunu başarmak için veziriyle yaklaşıyor. Şah çekiyor. Tabii ki beyazlar kendi rızasıyla, kendi isteğiyle piyonun önüne gitmez. Bu şekilde bekliyor. Tekrar şah çekebilir ya da piyona saldırabilirsiniz. Sonuçta piyonu korumak için gelecek. Tekrar şah çekeceğiz. Tekrar gidecek. Tekrar geleceğiz. Piyonu almak isteyeceğiz. Ve bakın bu şekilde bir yol izledik. Ve bu sayede piyona daha da yaklaştık. Vezir güçlü bir taş ve rakip şaha yaklaştıkça gücünü daha etkili gösterebilir. Burada da gösteriyor. Beyazlar şahı ile piyonu ancak ve ancak C8 karesinden koruyabilir. Çünkü C7 karesine gelemez. Vezir kontrol ediyor. Şah C8 karesine geldiğinde ise işte siyahlar zaten bunu amaçlıyordu ilk aşamada. Veziriyle C6'dan şah çekiyor.
Ve aynı zamanda piyona da yapışıyor. Buna yapışmak denir. Yani alabilme şansına sahip. Bu yüzden beyazlar kalkıp da şahını B8'e oynayamaz. Yoksa piyonu kaybeder. Mecburen tıpış tıpış D8 karesine oynayacak ve piyonunun terfi olmasını bir hamle bile olsa engellemiş olacak. Fırsat bu fırsat. Siyahlar hemen şahını çağırıyor. Şah bir adım yaklaşıyor. İyi güzel ama beyazlar da tekrar şahını hareket ettirip tekrar vezir olmak istiyor. O zaman aynı yöntem tekrar başlıyor. Vezir E4'ten şah çekiyor. Şah kaçınca geliyor, piyona saldırıyor. Şah koruyunca yakın bir yerden şah çekiyor. Kalkıp da buradan şah çekerseniz alır. O kadar da yaklaşamazsınız. Korumasızsanız yaklaşamazsınız. Şah F7 oynadıktan sonra tekrar vezir D6 geliyor. Ver piyonu diyor. Şah E8 karesinden korumak zorunda. Ve nereden şah çekiyor? E6'dan şah çekiyor ki şah piyonunu kaybetmemek için ne oynasın? Piyonunun önüne oynasın D8'e. Ve bakın piyonun terfi karesi artık kapandı. Bir hamle kazandı siyahlar. Hemen şahını yaklaştırmak için harcıyor. Bu yöntem böyle devam ediyor. Siz de kendiniz bu yöntemi uygulayabilirsiniz. İster evde, ister arkadaşlarınızla, isterseniz de bilgisayara karşı. Yöntem yine basit. Şah çıkınca şah çekecek, gelecek, efendim piyona saldıracak, yaklaşacak. Buradaki ana unsur vezirimizi adım adım yaklaştırmak. Mevzu bu. Ya burası ya burası. En son noktamız orası. Şah B7'ye gitti. Vezir D6'ya geldi, saldırdı. Şah C8 korudu. Ve anahtar karemiz vezir C6'dan şah çekmemiz. Şah D8'e geldiğinde de şah geliyor. Öğretmenim ne kadar uzun sürüyor? Sürer. Çünkü piyon terfi karesine ulaşmak üzere. Satranç oyununda geçer piyon etkili, güçlü bir durumdur. Güçlü bir olanaktır. Geçer piyonunuz varsa her fırsatta ilerletmeniz gerekir. Baksanıza koca vezire karşı bile mücadele, direnç gösterebiliyorsunuz. Şah E7'ye gidiyor. İşte bu sefer buradan şah çekecek. Bu sefer buradan şah çekecek. Ben biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Siz bunu zaten kendiniz illaki deneyeceksiniz ve şah geldikçe artık iş daha da kolaylaşıyor. Ve burada artık mata gidiyor. Buradaki mat hamlesini en hızlı kim bulacak? 3 saniye süreniz var. 1, 2, harikasınız. Vezir F7'den şah ve mat. Süper. Peki öğretmenim, vezire piyon mücadelesinde başka bize ne anlatabilirsiniz? Bu yöntem Fazla da zor değil. Çabucak öğrendik. Şunu gösterelim arkadaşlar. Şimdiki konumu bakın, şahla piyonun olduğu konuma bakın. Bu ikiliyi birer kale birer kare sola kaydıracağım. Kaydırıyorum. Ne değişecek? Birlikte izleyelim. Arkadaşlar vezir B4'ten tekrar yaklaşarak şah çekiyor. Tabii ki beyazlar şah A7 ile bekliyor. Siyahlar şah, vezir C5 ile daha yakın bir kareden şah çekiyor. İzlediği yöntem buydu. Adeta bir yılan gibi kıvrıla kıvrıla geliyor. Şah B7. Vezir B5 şah. Bakın aynı yöntem. Aynı yöntem. Şah A7. Vezir C6 piyona saldırdı. Ve tabii ki şahın B7'ye gelmesini engelledi. Şah mecburen B8'e giderek piyonunu korumak zorunda. Şah B8'e gittiğinde ve anahtar hamlemizi hatırlıyorsunuz. Vezir B6 şah çekmekti. Şahı piyonun önüne gitmeye zorlamaktı. Ama öğretmenim bu tıpatıp aynısı oldu. Değişen ne var ki? İşte değişen hamleyi göstereyim size arkadaşlar. Burada hepimiz beyazın şahı ile piyonun önüne gitmesini bekliyoruz. Piyonunu kaybetmemesi için. Fakat beyazlar bize bir sürpriz yapıyor. Şahını A8'e oynuyor. Piyonunu veriyor. Çünkü neyi görüyor? Vezir piyonu aldığında oyun neyle sona eriyor? Pat ile sona eriyor. Bakın şahın etrafındaki tüm kareler kontrol altında ama şah çekilmemiş. Bu durumun ismi neydi? Pat idi. Ve pat beraberlik türlerinden biriydi. Tam tamına 5 beraberlik türü vardı. Pat bunlardan en popüler, en fazla oyunlarda en fazla çıkanıydı arkadaşlar. Bu bilgide eksikliğiniz varsa geçmiş derslerden satrançtaki beraberlikler dersini incelemenizi tavsiye ederim. Öğretmenim o zaman bu oyunu siyah vezir kazanamıyor mu? Kazanamıyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Kazanamıyor. O yüzden kitaplarda, satranç kitaplarında bu konu anlatılırken şöyle denir. Fil piyonlarında, bunu fil piyon olarak kullanabiliriz. Fil piyonlarında ve kale piyonlarında beraberlik şansı vardır. Şahınız uzaktaysa oyun beraberedir arkadaşlar. Çünkü piyonu ele geçiremiyorsunuz. Biz şimdi fil piyonunu incelemiş olduk. Bir de kale piyonunu inceleyelim. Bakalım oradaki durum ne? Evet, sıradaki örnek kale piyonu olacak. Bakın piyonu buradan aldım. Buraya çektim. Bakalım burada nasıl bir pat durumu oluşuyor. Yine siyahlar veziriyle yaklaşmaya başlasın. Vezir B4 şah. Şah G7 bekliyor. Vezir C5 şah. Şah B7 bekliyor. Vezir B5 şah.
Şah C7 bekliyor ve vezir A6'dan daha da yaklaşıyor ve piyonu almak istiyor. B7 karesini tuttuğu için, kontrol ettiği için de şah B8'den ancak piyonunu koruyabiliyor. Ve bu durumda siyahlar vezir B6 şah çekiyor. Anahtar hamlemiz buydu. Ve beyazlar fil piyonlarında olduğu gibi piyonundan vazgeçip de böyle oynayamaz. Çünkü burada bir pat durumu yok. Vezir piyonu aldığında burayı tutuyor. Buraları da tutuyor. Ama beyazların oynayabileceği kurallara uygun bir hamle olduğu için bu oyun pat değildir. Peki öğretmenim ne var o zaman burada? Şah piyonun önüne gidiyor. İşte istediğimiz şey oluyor. Artık şahımızı gelebiliriz. Gelemeyiz. Şahımızı geldiğimizde bakın ne oluyor? Şah köşede pat oluyor. Çünkü vezir onu öyle bir sıkıştırmış ki kurallara uygun hamle bırakmamış. Kale piyonlarında da arkadaşlar bu şekilde bir pat durumu vardır. O yüzden oyun beraberliktir. Fakat dikkatli oynanması gerekiyor bu oyun. Çünkü bakın size şimdi ilginç bir şey göstereceğim. Mesela böyle geldik. Böyle geldi diyelim. Siyahlar da yandan şah çekerek şansını devam ettirmek. Biraz da beyazı kafasını karıştırmak istiyor diyelim. Şah B7 oynayacak tabii ki beyazlar mecburen. Vezir D7'ye ne oynayacak sizce? Ne oynayacak? Bakın eğer dikkatsiz bir şekilde hemen ben köşeye gideyim derseniz o zaman sürpriz bir şekilde mat olursunuz. Vezir C8'e gelir ve mat eder. Bakın ilginç. Mat. Vezir tek başına mat etti arkadaşlar. Ama burada nazikçe B8'e oynarsanız beraberlik olur arkadaşlar. Çünkü siyahların sürekli şah çekmekten başka şansı yok. Diğer türlü de zaten pata gittiğini gördük. Şimdi size son olarak garip bir şey daha göstereceğim. Bu zamana kadarki örneklerde hep siyahların şahı uzaktaydı. Hep buraya koymuştum. Şimdi biraz yakınlaştırdım. Çok da yakınlaştırmadım esasında. Acaba sonuç değişecek mi? Bakalım. Yine kenar piyonu. Kenar piyonları beraberlik demiştik. Ama şah birazcık yaklaşmışsa acaba sonuca etkisi olur mu? Bakalım. Vezir E7'den şah çekiyor bu sefer. Bu sefer yataydan şah çekiyor. Çünkü başka bir şey deneyecek. Beyazlar şah B8 ile bekliyor tabii ki ve piyonunu destekliyor. Ve şimdi şah C5 oynuyor siyahlar sürpriz bir şekilde. Ama öğretmenim bu durumda beyazlar terfi ettirir piyonunu. Evet, piyonların terfi olmasına siyahlar izin veriyor. Çünkü şah B6 hamlesinden sonra oyunu siyahlar kazanıyor. Beyazın değişik yerlerden mat tehditleri var ve bunları hamle sırası kendisinde olmasına rağmen beyazlar engelleyemiyor. Vezir ile hiçbir şey yapamaz. Bu matları engelleyemez. Ya vezirini kaybedecek ya da hemen mat olacak arkadaşlar. İnanılmaz bir örnek. Peki öğretmenim, şah ne kadar yakındaysa kenar piyonlarında kazanç vardır. Bakın yeşil renkle işaretlediğim bu alan, şöyle işaretleyeyim. Bu alanın içinde ise veziri olan tarafın şahı, oyun beraberliktir. Dikkatinizi çekerim. Şu köşe olmuyor. Bakın onu sarı yapayım hatta daha belirgin olsun. Bakın tam kare olacaktı ama değil. Şah eğer E4 karesinde olsaydı oyunu kazanmak için yeterli yakınlığa sahip değildi arkadaşlar. Olamazdı. Köşe karesi hariç diğer karelerde bulunması durumunda siyah şah, yani veziri olan şah vezire destek vererek oyunu galibiyete taşıyabilir. Gördüğünüz gibi geçer piyonun gücünü öğrendik. Güzel bir yöntem öğrendik. Vezirle şah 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 çeke çeke rakip şahı piyonun önüne götürüp şahımızı yaklaştırmak. Fakat bu durum fil piyonlarında ve kale piyonlarında çalışmıyormuş. Bunu öğrendik. Başka ne öğrendik? Kale piyonlarında, belki fil piyonlarında da bunu uygulayabilirsiniz. Veziri olan tarafın şahı biraz yakınsa, belli bir bölgenin içinde ise mat fikirleriyle oyunu kazanca götürebiliyormuş. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olacaktır. Bu bilgilerin üzerinde çalışmalar yapmanız gerekiyor. Ben anlatıyorum ama sizin de tekrarlar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.